Herkese merhaba. Şimdi bir katin açılımı yapmak istiyorum. Hem Aslan Burcu Dolunay öncesi aklınızdaki kişilerle ilgili neler olacak, neler düşünüyorlar, bir geri dönüş olacak mı? Kolektife niyet ettim ve hepinize en doğru, en güzel cevapları almanıza niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi biraz çapkın, biraz enerji yönünden dışarıya dönük insanlar ya da etrafındaki kişiler tarafından diyeyim, ilgi görmeyi seven, bununla beraber o egosunu tatmin etmek isteyen, egoya çok fazla önem veren bir karakter. Ama etrafındaki enerjilerden dolayı çok büyük zararlar görmüş ve siz de bu zararları almışsınız. Özellikle çevrenizdeki dişil enerjilerden çok büyük sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Çok büyük kazıklar yemiş olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz insanlardan bu darbeler gelmiş olabilir. Fakat şu dönemde aklınızdaki kişi de bir değişime doğru gidiyor. Pişmanlık olabilir. Kendi vicdanıyla hesaplaşmaya başlamış olabilir. Fakat şöyle bir durum var aklınızdaki kişinin. Munzur bir karakteri var. Çok munzur bir karakter. Yani nasıl anlatayım? Kendi çıkarları ve kendi hayatı için her şeyi yapabilir. Ama sizi çok fazla da anladığını söyleyemem. Bununla beraber sizinleyken gerçekten çok mutluymuş. Sizin gücünüze gerçekten hayran. Sizin duruşunuza hayran. Hayatta hala devam edebilmeniz ve savaşabilmeniz çok dikkatini çekiyor. Bu ayrı bir unsur. Fakat sizin belki de ondan bir tık daha önde olmanız onu üzüyor olabilir. Veya bir tık daha onun önünde olmanız onun egosunu zedeliyor olabilir. Çünkü gerçekten ego ile çalışan bir karakteri var. Fakat önümüzdeki 3 ay içerisinde, özellikle 3 ayın şu yakın vadelerde söyleyeyim, 10-15 gün içerisinde gerçekten karşısına geçip ben pişmanım, çok özür dilerim deyip yaptığı hatalarla yüzleşip sizden sakladığı şeyleri anlatabilir. Bu arkanızdan çevrilen yalan yanlış olaylar ortaya çıkabilir ve bunları size itiraf edebilir. Ama aranızda gerçekten köklü bir bağ var. Bu bağdan dolayı da sizden kopmak, ayrılmak gibi bir niyeti yok. Bu sürüncemede gerçekten çok kavgalar ve tartışmalar olmuş ve sürekli <clears throat> özellikle sizin enerji alanınızda ondan duyduğunuz kötü sözler, size ettiği hakaretler çok zihninizde kalmış durumda. Bilinçaltınız bunlarla dolu. Birçoğunuz yeni bir ilişkiye başlamak istemiş ama bunu da cesaret edememiş veya o kişinin gelmesini ve özür dilemesini, sizden af dilemesini istiyor olabilirsiniz. Veya aynı döngüyü hala devam ettiriyor olabilirsiniz. Yani onu tamamıyla hayatınızda affedip bırakamadığınız için bu saatten sonra hayatınıza girecek olan kişi de ona benzeyecektir. Belki bu yüzden korkularınız vardır. Ama buradaki kavga ve tartışmalar sizi o kadar çok yıpratmış ki.
Siz sadece sevgi yönüne odaklanmışsınız. Ama aklınızdaki kişinin egosallığıyla beraber şöyle bir durum var. Dışsal görünüşe çok önem veriyor. Güzelliğe, bakıma, hal ve hareketlere, duruşa, davranışa inanılmaz derece önem veren birisi. Bir de bu aklınızdaki kişi, o kadar enteresan geldi ki kartlar. <laughs> Bu aklınızdaki kişide şöyle bir durum var. Onu arkanızdan koşturmak istiyorsanız aklınızdaki kişiye asla tamam, evet, olur, kabul, asla bu cümleleri kullanmayın. Onu hayır görüşmek mi istiyor, hayır görüşmek istemiyorum. Veya konuşmak mı istemiyor, istiyor, şu an konuşmaya müsait değilim gibi gibi. Siz onu ne kadar reddederseniz o o kadar çekiliyor. Siz ne kadar reddederseniz o kadar çekiliyor. Uzaktan takip ediyor bu arada. Yani uzaktan sosyal medya hesabınızı gözetliyor olabilir. Fake bir hesap açmış sizi takip ediyor olabilir. Şu an hal ve hareketlerinizi, olan durumunuzu gerçekten izliyor. Aklınızdaki kişide biraz böyle egosal durumlar var, haberiniz olsun. Ama en büyük problem şu. Aklınızdaki kişinin inanılmaz derecede egosu çok yüksek. Başkaları tarafından beğenilmek, arzulanmak, işte ilgi duymak, ilgi gösterilmek çok çok hoşuna gidiyor onun. Bu yüzden size karşı hep böyle bir <clears throat> nasıl diyeyim, siz ilişkiyi düzene soktuğunuzu düşünmüşsünüzdür, devam ediyorsunuzdur ama o tam tersi, tamam ben burayı noktaladım, burada bir heyecan kalmadı deyip başka heyecanların arkasına düşebilen bir karakter. Aklınızdaki kişi eğer evliyse hayatındaki kişi de gerçekten olağan dışı derecede karakter olarak çok farklı bir karakter, bencil bir karakter. Bu da onu fazlasıyla zaten yıpratan ve bu noktada da artık net karara varacak olan bir dönemde. İşaret kartlarımı seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişi eğer gerçekten evliyse ailevi durumları şu an çok yüksek ve yaptığı hatalar öne gelmiş olabilir veya aynı şekilde kendi de sınanıyor olabilir. Bunu bilmenizi istiyorum ama bu dönem lütfen çevrenizdeki arkadaşlarınıza dikkat edin. Kiminle konuştuğunuzda, kiminle dertleştiğinizde, kiminle beraber yürüdüğünüzde iyi bakın lütfen. Çünkü ciddi anlamda büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer evliyseniz bu videoyu izleyen kişi, çevrenizde çok samimi görüyorum dediğiniz, o benim dostum, arkadaşım asla yapmaz dediğiniz insanları bir daha gözden geçirmenizi temenni ediyorum. Çünkü bu, evet, bu herkes için geçerli değil. Bu da sakın yanlış anlaşılmasın ama ciddi anlamda böyle bir dönemde böyle sıkıntılar ortaya çıkacak. Yeni ay için biliyorsunuz niyet ettim. Yeni ayın enerji alanında da dişi enerjileriyle ilgili ciddi anlamda problemler var. Bunlara çok dikkat edin.
İşaret kartlarım size diyor ki bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. İnanın bana gelen danışmanlıklarımızın %50'sinde bunu yaşıyoruz. Hayatınızdaki insanı gerçekten sevip sevmediğinize emin olmanızı istiyorum. Bu bir bağımlılık bence. Çünkü o kadar çok hikayeyle karşılaşıyorum ki çok büyük kaoslar yaşayanlar var. Ama hala vazgeçemiyor, seviyorum diyor. Böyle bir sevgi olabileceğini düşünmüyorum. Birisi size hakaret ettiği zaman onu sevemezsiniz ya da sizi çok üzdüğü zaman sevemezsiniz. O yüzden bağımlılık gerçekten iyileştirilmesi gereken bir husus. Bu tarz konularda yardımcı oluyoruz. Benim ve benim gibi olan birçok kişiden danışmanlık veya şifa çalışmaları alabilirsiniz. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Ben yani özellikle kendim için söyleyeyim. O kadar çok söylüyoruz ki önce kendiniz, önce kendinizi sevmelisiniz, önce kendinizle tamamlanmalısınız. Ama maalesef biz bunları söylediğimiz zaman çok kulak arkası oluyor. Ama kendini sevmeyen bir insana bir başkası inanın bana sevmez. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver. Lal taşı kullan. Güldüm çünkü tam bu konuşmayı yaptım, üstüne de bu işaret kartı geldi. Lütfen kendi enerjinizi yükseltecek, kendi enerjinizi daha fazla hissedecek çalışmalar yapabilirsiniz. Canlı renkler giyebilirsiniz. <clears throat> Eğer çakralarınızla ilgili problemler varsa, atalarınızla ilgili problemler varsa, geçmişe dayalı kaoslar, travmalarınız varsa lütfen bunları iyileştirme taraftarı olun. Hayata bu şekilde devam etmek yerine kendinizi daha iyi, şifalı, güzel, huzurlu hissedebilmek için evet biraz olsun artık kendi iç dünyanıza dönmeniz gerekiyor. Benden danışmanlık almak isterseniz Instagram sayfam Kartların Meleği, diğer sayfam Venus Woman ve adresimde de mail adresim var, bana ulaşabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hayatınızdaki o aklınızdaki kişiler size gerçekten pişmanlıklarıyla dönerler. Ama gerçekten pişman olanlar dönsün mümkünse. Kendi çıkarlarını düşünenler değil. Her şey gönlünüzce olsun. En kısa sürede bir açılım daha yapacağım. Görüşmek üzere.